Siz de denemek istiyorsanız rasyonumuz budur. Deneyin kardeşim. Faydasını göreceksiniz inşallah. Arpa çimlenmesinde de en büyük olay nedir? Sadece şununla, arpa hasılıyla hayvan bakayım diye kimse bana yorum atmasın. Kimse yani. Hiçbir şekilde bakamazsınız. Ulan bunu ben yapıyorum. Ben denemez miyim? Denedim. Hayvan kilo kaybı yapıyor. İshal oluyor. Asitik oluyor. Asitik ne demek? Gazlanma. Bir tane abimiz, çok popüler bir abimiz, hayvanın midesine boru atıyordu. Farkında mısınız? Gördünüz mü hiç? O kadar insan helal olsun abi hayvanı kurtardın falan filan diyor. Bir Allah'ın oldu demiyor ki ya kardeşim sen bu boruyu hayvana neden atıyorsun? Asitikten hayvana vermiş çimeni, vermiş çimeni, vermiş arpa çimlenmesi. Ondan sonra işte hayvanım gaz yaptı, boru atıyorum. Şak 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 şak. Biri diyor 50 kilo arpa hasılı veriyorum. Ya yalan yalan. Deneyin abi. Herkes evinde yapsın bunu. Arpa hasılı yapması en bak ben günde bir ton, yani günde bir ton arpa hasılı üretiyorum. Günde. Yani 7 gün arayla, hani birer gün arayla ekiyorum. 7 gün sonunda 7 ton arpa çimlenmesi üretiyorum. Bu boku yapsam ben yapardım arkadaşlar. Deneyin. Bak o arpa çimlenmesi bana o hepsi maliyeti 7-8 bin lirayı buldu. Ve yani siz ufak çapta yapın. 500 liranıza kıyın. Deneyin arpa çimlenmesini. Bakın bakalım hayvan yiyor mu? Yapmış olduğumuz bir rasyon var. Onu sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bunu denedik. Tıraş değil yani, hani yazıp yazıp paylaşıyorsun gibisine bir düşünce kimse kapılmasın. Bir tane ineğimi ayırdım. Bu rasyonu uyguladım. Yaşadıklarımı deneyimleyerek size paylaşacağım. Öncelikle neymiş bu rasyon? Fabrikasyon yemini 2 kilo verdim arkadaşlar. Bu bildiğiniz süt yemi, besi yemi fark etmez. Yonca otunu 2 kilogram, saman 3 kilogram. Pancar küspesi kuru halde, bu palet pancar küspeleri var ya, 1 kilogram. Zaten o ıslayınca 4 kilo falan oluyor. Buğday kepeği 2 kilogram, arpa hasılı 20 kilogram, 10 kilogram sabah, 10 kilogram akşam olmak üzere. Mermer tuzu 1 çorba kaşığı, ince tuz 1 çorba kaşığı. Şimdi ne yaptı bu rasyon bize? Bu rasyonun biz nasıl bir faydasını gördük? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yem 2 kilo. Yani bir ineğe 8 kilo yem veren bizler. Yani verimli kişiler diyeyim daha doğrusu. Şimdi bazı yerlerde arkadaşların bazıları yem 2-3 kilo veriyor, kepek veriyor. Ondan sonra hayvanlar zayıf olunca diyor ki benim hayvanlarım zayıf. Ben yani gerçekten besicilik yapanları konuşuyorum. Hani ineğine de danasına da 10 kilo yem yedirenlerden bahsediyorum. Şimdi bu rasyonla herkes besici gibi besleyebilir. Niye?
Yemimizi 1 kilo sabah 1 kilo akşam olmak üzere 2 kilo veriyorum. Bu bende bir yem kaybı veyahut da bir kilo kaybı, işte atıyorum enerji kaybı, süt kaybı olur diye tasalanmadım değil. Ama Mithat abim bana dedi, rasyon değişikliğinden dolayı dedi hayvanda bir <clears throat> ishal olma ve birkaç kilo verme olur. 7 gün ve 15 gün arasında hayvana müsaade, toparlar kendini dedi. Denedim. Böyle de oldu. Birebir hani dediği gibi oldu. Hayvan ishal oldu. Yemeden biraz düştü. Çünkü midedeki mikroorganizmalar yenisine yer açmak için hani birini öldürüyor, diğerini yiyor ve bağırsak temizleniyor vesaire vesaire. 7. günün sonunda ishali kesti. Ondan sonraki günlerde de iştahı geriye dönmeye başladı. Kaybettiği kiloları zaten çok fazla bir şey kaybetmedi de hani birkaç kilo veyahut da 5 kilo diyeyim. Bunu geri kazanmaya başladı arkadaşlar. Ve en önemli şeye geleceğim şimdi. Süt. Arkadaşlar sementin ineğim, bu ayırdığım ineğim 22 kilo süt veriyordu. Bu laktasyon dönemi de dahil. 6 aylık buzağısı var. Yani laktasyon dönemini aşmış demektir. 3 ayda çünkü 100 gün laktasyon dönemi olur. Ondan sonra sütü yavaş yavaş düşer. 8 kilo yem vermiyorum. 2 kilogram yem veriyorum. Yoncayı mesela atıyorum günde 4 kilo falan veriyordum. Saman 2 kilo veriyordum. Pancar küspesini yine aynı hemen hemen onu veriyordum. Kepek vermiyordum. Sılaj veriyordum. 20 kilogram sılaj veriyordum arkadaşlar. Bu Holstein'e 20 kilogram, sementine 10-15 kilo falan sılaj veriyordum. Mermer tuzum yoktu. Tuz vermiyordum. Bakın sılajım bitmesine rağmen, hani olmamasına rağmen şu an sılajın yerine ne geçti diyebilirim? Kepek. Yani kepek gerçekten beni sılajdan bir tık ileri attı. Ayrıca maliyetleri çok düşük ya. Şuna bakar mısınız? Yemin şu anki, bakın az önce araştırdım fiyatlarını. Güncel fiyat söyledim. Çünkü hani benim geçen sene aldığım veyahut da geçen ay aldığım fiyatlar değil de az önce piyasadaki en pahalı yemlerin fiyatlarını aldım. Fabrikasyon süt yemi 100 lira desek ki 93 liraya var, 90 liraya var, yer yer değişiyor. Ben 100'den hesapladım. Atıyorum. Mesela yani 100 değil de o yalan söylemiyorum. O dakikayı hesapladım. 2 kilosu 3.60 kuruş yapıyor. Yonca otunun balyasını biliyorsunuz, 20 kilo gelen bir balya 20 liradan aşağı yok. Onun da 2 kilosu 2 lira yapıyor. Saman bizim burada 70, 75 kuruş falan getirimi falan her şey dahil. Bu da 2.25. Buğday kepeği 1.20. Pancar küspesine atladık. O da 2 lira. Arpa hasılı benim tablalarım 10'ar kilo geliyor arkadaşlar. Videolarımda da görmüşsünüzdür. O da bana tanesi yani bir 10 kilogramın tanesi 3 liraya falan geliyor. Tabla başına. O da 6 lira yapar günde. Mermer tozunun bir çorba kaşığı yaklaşık 50 gram falan gelir. O da 50 kuruşa falan tekabül ediyor. Çorba kaşığı tuzu da 15 kuruş yazdım da belki de bu 5 kuruş, belki de 10 kuruş, yani belki de 1 kuruş. Yani tuz biliyorsunuz yani ucuz. Ama ben 15 yazdım. Ne yapıyor peki bu fiyat? 17 lira 70 kuruş yapıyor. Geçenki bizim rasyonumuz neydi? 24 liraydı. Yani 8 lira 8 kilogram yem veriyorduk ya hani. Ve istediğimiz süt oranını yakalıyorduk. 24 liraydı. Arkadaşlar benim şu an sütüm yine aynı. 2 kilo laktasyon döneminden düşsek. Yani hayvan 22 kilo veriyordu. Laktasyon dönemi bitti. 2 kilo kayıp oldu. 3 ay sonra bir iki daha kaybetsin. Hani doğuma kadar yani düşüyor da düşüyor. Şu an 20 kilo benim için mükemmel. Yani benim bir kaybım yok gibi. Sanki şu 24 liralık rasyonu uyguluyormuşum gibi. O 24'ten de 17.700'ü düştüğümüzde 6000 yani 600 pardon 6 lira 30 kuruş bir karım var inek başı. Şimdi inek başı 6.30 sa 10 inekte 63 lira yapar günlük karımız. Ayda total 1890 TL kar elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar bu sadece 10 inek için. 20 ineği olan var, 30 ineği olan var, 50 ineği olan var. Şimdi bu parayı 1890 lirayı katladıkça katlayabiliriz. Yani bu videoyu çekmemin tek sebebi ben bunu denedim. Ya ben bunu denedim abi. Ben bunu şöyle yapın, işte bu böyle olur, işte bunu yaparsanız şu kadar kar elde edersiniz falan demiyorum. Ben bunu 22 gündür, 23 gündür denedim. Hayvanım şu an eski süt verimine kavuştu. 22 kilodan da yalan söylemeyeyim 17 kilo kadar da düştü. Bak samimi oluyor. O 14 gün arasında o hani midenin temizlenmesi falan fıstık olmuştu ya. Tamı tamına 17 kiloya düştü. Bazen 16'yı da gördüm. Ama bir hafta, iki haftadan sonra benim hayvanım ciddi şekilde, ciddi şekilde şu rasyonla çok güzel süt vermeye başladı. Yani deneyin. Yani rasyon budur. Şu an yani komik gelebilir. Deneyin abi. Görün. Bir ineğinizi ayırın. 10 ineğinizi yapmayın. Bir ineğinizi ayırın. Riskli. Hayvan ölmez. Korkmayın. Sadece kilo kaybı verir. Kafanıza mı yatmadı? Ya Ahmet kardeşim bu ben yaptım olmadı mı? Dön abi geri. Bir şey olmaz. Bir iki kilo kilo kaybın olur. Ama sana yemin ediyorum yani bu denenmiş ve yaşanmış bir şey. Siz de denemek istiyorsanız rasyonumuz budur. 6 lira kârdayız. 24 lirayla süt veriyordum ben. Bak 24 lirayla süt veriyordum ben. Kaç paraydı biliyor musun? 42,5. 24'ünü düştüm.
24'ün düştükten sonra ne yapıyor abi? 18.500. Bir inek bana günlük 18.500. Ayda ne yapıyor? 555 lira. 10 inek ne yapar? 5 milyar 550 milyon yapar. 20 ineğin olsa 10 milyar. Bak ben 24 lirayla 10 milyar para kazanıyordum. Şimdi size diyorum ki 6 milyon daha kârdasınız. Yani 16 milyar kazanacaksın ya. 16 milyar. Dene gör. İster para kazanırsın, ister kazanmaz. Güzel bir rasyon yaptım. Bu rasyonu da tavsiye ediyorum. Deneyin, görün. Aksi çıkarsa yorumlarda görüşelim. Numaram da zaten yazıyor. <laughs> İstediğiniz bedduayı edersiniz. Ama arkadaşlar şu an en iyisi, en iyisi yani. Bu. Allah Mithat abiden de razı olsun. Bana da bu rasyonu denettirdiği için. İlk başlarda yalan yok. Şöyle olur mu böyle olur mu diye biraz tereddüt etmiştim ama kırmadım onu. Denedim, güvendim. Allah'a da bin şükür iyi ki de güvenmişim. Çok güzel bir iş tutturduk şu an. Siz de deneyin. Hani dua edeceksiniz bana yani. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çok konuştuk zaten. Öyle arpa marpa yapanlara da herkese de tema etmeyin. 50 kilo veriyorum falan filan edip de çart çurt yapanlara da tema etmeyin. Ha bu arpa çimlenmesi yapılır. Niye? Yurt dışında kimse yem vermiyor. Herkes bu işi yapıyor. Fransa'da, Ukrayna'da, Rusya'da yani araştırdık da girdik biz bu işe. Kafamıza göre girmedik. Deneyin. Yapın. Hani önemli bir not da şuradan söyleyeyim. Geçenki videolarda da söylemedim. Arpa çimlenmesini yaptıktan sonra, bittikten sonra kesinlikle ve kesinlikle bir gün suyunu süzün. Hasıl odasından alın onu. Mümkünse güneş gören bir yerde bir gün bekletin. Suyunu süzsün. %80'lik su oranını %60'lara, 65'lere, 70'lere düşürmeye çalışın. Hem protein açısından yükselmiş olur hem de hayvan ishal olmaz. Çünkü sulu yuttuğunda hayvan çok çabuk ishal oluyor ama kuru bir gün beklettiğinizde hiçbir şey olmuyor. Bunu da deneyip görürsünüz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.